Merhaba, iyi bayramlar.
Merhaba, hoş geldiniz, hoş geldiniz canlarım benim.
Hoş bulduk. Sayın Valimizin, İl Emniyet Müdürümüzün, Tepebaşı Kaymakamımızın ve İlçe Emniyet Müdürümüzün selamları var. Bayramınızı kutluyorlar.
Ve aleyküm selam. Allah razı olsun hepsinden, hepinizden, devletimizden.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Yani neler hissediyorsunuz?
Hiç unutmadınız ki. Hiç unutmadılar zaten. Allah razı olsun. Yani 60 gündür, 2 aydır evdeyiz. Gerçekten hiç unutmadılar. Hatta dün mü, evvelsi gün mü aradı. Polis arkadaşınız, teyze aramadınız bizi. Komşular yaptılar bu arada oğlum dedim. Çok sağ olun, Allah razı olsun. Yani arıyorsunuz da. Çok teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun.
Bayram nasıl geçiyor teyzeciğim? Farklı bir bayram bu bayram.
Bayram tabii ki biraz buruk. Çocuğum dün geldi, elimi de öpemedi. Ben kronikim o yüzden. Yani Allah bu şekilde bize nasip etmiş. Buna da şükürler olsun. Sağlığımız yerinde. Elhamdülillah Türkiye'miz ayakta. En önemlisi bu. İnşallah azaldı bakalım. Bitecek bu sorun da inşallah. Bu virüs de bitecek. Rabbim devletimizden razı olsun. Bin kere.
Tamam.
Hadi sen bayrağı al da gel bakalım.
Ay çok da seviyorum, çok da seviyorum.
Merhaba Zeynep teyze, bayramın kutlu olsun. Nasılsın?
Teşekkür ederim polis hanım. Siz nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun.
Türkiye Cumhuriyeti, Ay Yıldız Türk bayraklarından teşekkür ediyorum. Hadi öpüyorum da. Allah emanet olan. Allah sizden de razı olsun.
Zeynep teyzeciğim, Sayın Valimizin, İl Emniyet Müdürümüzün, Tepebaşı Kaymakamımızın ve İlçe Emniyet Müdürümüzün selamları var.
Efendim,
Bayramınızı kutluyorlar.
aleykümselam yavrum, sağ olun. Allah razı olsun. Kaymakam Bey'den de hadi Allah razı olsun. Allah işinizi rast getirsin. Allah'a emanet olun.
Zeynep teyze buyurun.
Teşekkürlerimi sunuyorum.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Zeynep teyzeciğim, bu bayramda kapını çalan olmasa da Türk Polis Teşkilatı olarak yanınızdayız. Bir ihtiyacınız olduğu zaman 155'ten bize ulaşabilirsiniz.
Teşekkür ederim polis hanım. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim polis beylerden de. Bayramlarınız hepinizin mübarek olsun. Allah'a emanet olan, Allah ortalık düzgünlüğü versin Rabbil Alemin.
Sen de onları Türk bayrağıyla karşıladın.
Türkiye, Türk bayrağına öpüyorum. Türkiye'miz sağ olsun. Ay yıldız Türk bayraklarımızla çok seviyorum sizleri. Allah razı olsun. Bayramlarını kutların, yuvalarında mutlu olsunlar çocuklarıyla. Allah'a emanet olun. Hepiniz de.
Merhaba Mustafa amca, nasılsın?
Merhabalar yavrum, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Sayın.
İçeriye almak isterdim sizi ama bayram dolayısıyla girmekte imtina ediyorsunuz.
Evet.
Ben de onu hoş görüyle karşılıyorum.
Sağ olun Mustafa amca.
İnşallah bayramdan sonra ziyaretinize gelirim.
İnşallah her zaman bekleriz. Mustafa amca, Sayın Valimizin, İl Emniyet Müdürümüzün, Tepebaşı Kaymakamımızın ve İlçe Emniyet Müdürümüzün selamları var. Bayramınızı kutluyorlar.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de bayramınızı kutluyoruz.
Çok mersi.
Şöyle.
Bunu da size vereyim ben. İyi bayramlarınız olsun.
İyi bayramlar, çok teşekkür ederim sizin de.
Bayramınız kutlu olsun. Rica ederiz.
Sağ olun Mustafa amca. Ne zaman ihtiyacınız olursa 155'i arayabilirsiniz. Biz her zaman yanınızdayız.
Duygulandım, kusura bakma.
Estağfurullah Mustafa amca. Biz siz mutlu olun diye geldik.
Çok
Allah razı olsun
Bayramda
teşekkür ederim,
yavrum.
yalnız bırakmayalım istedik sizi.
sağ olun.
İçeriye girseydiniz daha mutlu olurdum.
Teşekkür ederiz.
Hiç olmazsa bir kahvemizi içseydik.
İnşallah bu sıkıntılar bitsin.
Sağ olun.
Ondan sonra gelelim kahvenizi içelim inşallah.
Her zaman için beklerim yavrum.
Teşekkür ederiz.
Mustafa amca, bu bayramda kapını kimse çalmasa da biz Türk Polis Teşkilatı olarak her zaman yanınızdayız.
Çok teşekkür ederim yavrum. Sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizleri başımızdan eksik etmesin.
Amin.
Allah sizlere güç kuvvet versin.
Sağ olun.
Ne kadar mutlu oldum sizleri böyle görünce.
Teşekkür ederim.
Efendim, sizin de teşekkür ederim.
Merhaba, bayramınız kutlu olsun. Nasılsınız?
Nice yıllara sağ olun kızım.
Sayın Valimizin, İl Emniyet Müdürümüzün, Tepebaşı Kaymakamımızın ve İlçe Emniyet Müdürümüzün selamları var.
Evet.
Bayramınızı kutluyorlar.
Sağ olsunlar.
Şöyle size vereyim çiçeği.
Buyurun.
Ben gözlerim görmüyor. Engelliyim. Kusura bakmayın.
Yok, estağfurullah. Bu sene de kapınızı çalan olmasa da biz Türk Polis Teşkilatı olarak her zaman yanınızdayız.
Sağ olun.
İhtiyacınız olduğu zaman 155'i arayabilirsiniz.
Tamam, sağ ol.
Sağ olun. Teşekkür ederim.